Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir Volibear videosuyla karşınızdayım abi. Bugün yenilenecek Volibear'ın son oyununu atalım dedim. Fazlasıyla yorum geldi abi, Volibear gidiyor artık, gözleri yaşlı, ben bile üzülüyorum. Hatta bu videodan sonra şey bile diyebilirik abi, madem böyle bir ayıydı biz bu ayıyı daha önce niçin oynamadık da diyebilirsiniz abi, ama bugünkü videomuza özel yapacağımız şey şu: hatta karakterimizde değişik bir olay yapmaya çalışacak abi. altı tane Warmog kasmaya çalışacağım. Şimdiden eski Volibear'ın gidişinin şerefine böyle on beş bin beğeni alırsam videoya gerçekten çok sevinirim abi. Karşıma Maokai'cik var. İlk başta W'yu açıyorum. Karakteri zaten öyle çok fazla bir anlatmama gerek yok. Daha önce Z serisinde anlatmıştım zaten size. Hemen ben buna bir giriyorum abi. Gir abi. Gir abi. Kazanır mıyız trade, onu merak ediyorum ben şu an. Kazanırız gibi aynen. Bak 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 ayıya bak, ayıya bak. Nasıl vurdum lan adamı öyle. Bir dakika abi. Level iki olan kazanır gibi gözüküyor. Tam büyüsünü attı, çok iyi. İkinci olarak E açmam daha mantıklı. Oğlum o adam level iki oldu lan. Hiç sıkıntı yok. Onun yanı sıra arkadaşlar bir de dün çok tatlı bir Funny Moments videosu yüklendi. Komik anlar videosu yüklendi. Gerçekten fazla iyiydi. O videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa kesinlikle izlesin. Hem kartlara bırakırım hem de zaten ekranda ufak bir şekilde gösteririm. Gerçekten mükemmel bir videoydu. Ya baya bayağıdır uzun zamandır da bekleriz zaten Funny Moments gelsin, Funny Moments gelsin diye. Can da çok güzel bir edit yaptı. Ellerine sağlık kendinin. Gerçekten Exxon mükemmel bir video yaptı. Yorumlar falan fazlasıyla iyiydi abi. Ama benim öncelikle şu adamı bir kesmem lazım da level üç olursam daha iyi olacak. Lan oğlum vurma artık ya. Dur dur dur. Kule altına geleceğini zannetmiyorum abi. Dur. Şundan bu fidele bir kaçalım. Senin ağlama. Please ya. Oç tam annene çektireceğim. Bekle amca ecladı. Seni neden küfür ediyorsun, ayıp değil mi? Bekle sen neden gareni aldın Miu? Sana ne? O zaman izle kardeşim. İlk kancığı döktüler. Oğlum o kadar küfür edildikten sonra o koridordan bizimkilerin iki tane iki vermesi lazım. Nasıl oldu bu iş? Ama Maokai nerede? Lan Maokai mid'e gank atmaya gitti lol. Şaka mı abi? İttir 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 ittir. Bir dakika bir dakika. Lan Maokai ne arar midde? Gerçekten Maokai değişik teleportla mı gelecek acaba? Mantıksız. Mantıksız bir hareket. Ben base'imi atıp geri geliyorum abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir dakika, manan yok senin. Aha girdi bana. Dur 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 dur. Bana girdi derken o şekilde değil. Abi bu kadar minyon arasında bir deneyeceğim şansımı. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ölür mü lan? Öl be. Öl be. Uğraştım lan o kadar. Yes bebeğim. Ayı gücü kardeş, bu ayı gücü. Hayvanımsı bir ayı gücü. Ve bu karakterin en güzel özelliğini size söyleyeyim mi abi? Ne kadar can kasarsanız o kadar bu ısırıktaki olayınız artıyor. Yani ne kadar üzerimize can olursa o kadar fazla adamları ısırabileceğiz. Yani biz canımız büyük ihtimalle böyle bir beş K altı K olduğu zaman adamlara böyle bir bir buçuk iki K'lık bir hasar bırakacak abi ısırdığımız zaman. Ve hiç A D itemi kasmadığımız şekilde bu böyle olacak. Ben hemen burayı tatlı tatlı bir ittirmeye devam edeyim. Şu kuleden bir tane plate alabilir miyim onu düşünüyorum. Lan nasıl geldin lan sen? Oğlum sen nasıl geldin? Lan ne yedin ne içtin? Böyle bir gelişim var arkadaşım. O bir dakika nasıl geldi be kardeş buraya iki saniyede? Ulan motor mu taktın lan altına? Neyse. Bak gelip şu minyonları alır mı bu? Ben deniyorum abi bu adama girmeyi. Vur lan. Manası yok abi bunun. Hadi oğlum. Hadi ayı. Hırrrr. Hadi oğlum. Devam et. Hayır hayır hayır. Devam et devam et devam et devam et devam et devam et.
Atla lan arkaya. Yes bebeğim. Gerçekten bu karakterin gidişini üzülecek ya. Yeni gelen Volibear'ı bu arada bizim ekranda can gösterirsen çok sevinirim. Ciddi anlamda güzel bir karakteri yaptılar abi. Ama bu eski Volibear'ın da güçsüz olduğu anlamına gelmiyor ama sadece piklenmiyordu. Öyle söylüyor. Piklenirdi ama sadece bu karaktere hakim olan insanların oynadığı bir karakterdi. Fiddle'daki olduğu gibi aslına baktığınızda. Ama Volibear'ın yeni gelen olayında bu havaya havaya böyle bir şeyler atması, havadan adamın kafasına bir şeyler fırlatması, slow slow elektrik geçirmesi gerçekten çok iyi oldu. Hikayenin üzerine gitmeye çalışıyor ellerinden geldiği kadarıyla. Kardeş bizim adamlar gene ölüyor ya. Onu alamayacağım. Ben base atıyorum abi. Kardeşim sen niye çıldırdın? Ben bir dakika deneyeyim mi arkadaşlar bunu kesmeyi sizce? Ananı avradını. Bu nereden geldi lan? Oğlum Ryze nereden geldi? Hayır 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 hayır. Hızlan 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 hızlan. Hayır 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 hayır. O benim nikahına kadar geldi. Hop oğlum hop. Hele şükür ya. Giriyor muyuz? Girelim. Pasifim var. Pasifim var. Roar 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 roar. Rrrr. Geldim geldim geldim. Bas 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 bas. Al onu. Al onu. Attım arkaya. Ignite'de verdim. Al oğlum bunu da. Hop. Ya seviyorum bu hayatı bir tık abi. Bu hayatı bir tık seviyorum. Pasif mükemmel bir detay. Şu kulenin bir tane daha plate'ini alayım ben. Gel lan buraya. Sana biraz vurayım. Hop şunu da al. Nice. Güzel vurdum, güzel vurdum. Abi adam bir şey yapamıyor ki bana. Zaten canımı azaltmaya çalışsa bile benim pasifim var. O yüzden baya baya güçlüyüm. Hop geldim. Geldim geldim geldim. Geldim kardeşim. Havaya sektirdim. Lan kaçma kaçma. Tamam şuna şuna şuna. Şuna. Hayır hayır kaçmasın o adam. Tamam. Tamam. Hop öldü o. Çok güzel. Buna da buna da buna da. Hop bu da gitti. Tamam oğlum buna da. Devam et devam et. Kesemez bizi. Devam et lan devam et. Tamam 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 devam etme kanka. Kes onu kes onu. Yes be. Yes lan. Yi. Mükemmel oynadık. Vallahi mükemmel oldu. Tam bir ayı saldırısı kardeş. Tam bir ayı saldırısı. Ben şu ilk kuleciğimi almak istiyorum da bunun teleportu var kesin. Bak teleportunu nasıl attı ama timer önemli. Tam ben base atıyorum abi. Hayvan gibi param oldu. Nice abi. İlk Warmog'umuzu kasmaya başladık. Zaten dediğim gibi e, hiçbir A D itemi almayacağım üzerime, tamamıyla tank iteminden alacağım ve full Warmog yapmaya çalışacağım. Bu videoya özel hayvan gibi direkt böyle base'deymiş gibi canımız olacak belli bir yerde. O yüzden hiç A D'de, hiç A D kasmak istemiyorum ve ne kadar can kastıkça o kadar daha fazla vuracağımızı görün. Zaten tank videoları baya baya özleyen insanlar vardı. Onlar için de tatlı bir video olmuş olur diye düşünüyorum. Gel lan buraya. Ayı. Anan. Atla lan arkaya. Tamam abi tamam. Devam. Aa oğlum. Hay C C'sine senin ne var, botu aldım bir de ya. Ben alırım artık bundan ilk kuleciyi kardeş. Almam lazım daha doğrusu. Oğlum rakip gene ikiledi ya. Hay bu botun ben. sekiz iki üç oynuyor kardeş adam. Neyse fark etmez. İlk kuleciğimizi aldık kardeş biz. Oo bana mı gelirler onlar? Tamam ben kaçtım ben kaçtım ben kaçtım ben kaçtım abi. Bak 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 nasıl gelir. Fark ettim artık değil. Tamam kardeşim.
Onu atması olmadı. Tamam şu ward'u keselim abi. Güzel abi, üç kişi durdurmaya gidiyor şu an beni. Şu andan itibaren beni üç kişi durdurmaya gidiyor kardeşim. Master gözüktün. Master ölme. Master geliyorum. Geliyorum Master. Tamam Master ölme oğlum. Tamam. Hadi be. Pasifimden can almam lazım. Hayır. Pasifimden can alıyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam çok güzel oğlum. Hayvan gibi can aldım ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum bir an öldüm zannettim ha. Sen atla lan arkaya. Tamam abicim sen de git. Hay sektirmene senin ha. Abi bu adam ölmez. Tamam çok güzel, bizim adam onu aldı. Hayır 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 hayır. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Lobiye gel de bir ananın tel ver. Ananın tel. Master ne yapan? Master. Ne yapan kardeşim? Kardeşim ne yapan? <laughs> Ne oldu Master? Oğlum biz seninle aynı yolun yolcusuyduk. Neden farm aldın ki gelip? Halen daha geliyor. Çözemedim ben şu an. Neden Master? Oğlum neden böyle bir şey yaptı bu? Oğlum bu çocuk niye böyle bir şey yapıyor? Kardeşim. Master. Master. Ne yapar? Abi bu ne yapar? Ben yemin ediyorum anlam veremiyorum şu an. <laughs> Boş atıyor sürekli bir şekilde. Tam Master'ı yakaladılar. Master öldü. Master intihar komandosu gibi daldı ve öldü kardeş. Çözemedim ben şu an. Neden böyle bir şey yaptığını. Fena yarıyorlar adamlar. Dur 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 geldim geldim geldim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım. Ananı kader utansın. Gitme demiyorum sana. Gene gidersin. Ama bu kez ısırı beynine yersin. Tam sekeceği anda. Tamamdır kardeşim sen de git. Tanklıyorum tanklıyorum, sıkıntı yok. Vay o gelmesin, o gelmesin. O bana girecek büyük ihtimalle. Tamam. Bir dakika, havaya da attım onu. Hayır bizim adama girdi. Hayır ölme ölme ölme. Hop ısırdım da. Yes bebeğim. Hayvan gibi ısırıyorum arkadaşlar. Hayvan gibi, hayvan gibi. Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım. Kader utansın. Gitme demiyorum sana. Gene gidersin. Tam orada koyalım şuraya. Bak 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 nasıl gidiyorlar bana.
Oğlum ne bu korkusuzluk, ayıptır sorması. Girer miyiz buraya? Tamam güzel. Bir dakika gelsin o abi. Tamam. Sen içeri gireceksin. Önce şunu halledeceğim abi. Önce şunu halledeceğim. Gel lan buraya. Sen bir git. Tamamdır. Gel gel gel. Ayıdan kaçaman kurtulaman aslanım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Tamam gel lan sen de. Bırak kayın duvarlardan duvarlardan kaçıyor ya. Sen de geber kardeşciğim. Lan o nasıl nasıl öldü o çocuk ya? Gel buraya ya. Lan gel buraya. Tamam sen gel. Bak. Lan gel. Üf. Çok fena ısırdım kendini. Tamamdır. Bebek bebek. Abi üçüncü var mumum da bitti mi? Çok az kaldı. Tamam. Şu an mevcut can yenilenmesi bin beş yüz yirmi sekiz abi. Daha pasifim çalışmıyor bu arada. Pasifimi bekliyorum. Bir de pasifle çok daha fazla olacak. Hadi be. Abi bu ne yapar? Bak gitti öldü bir de adamlar Allah'ım. Abi ne yapar bu? Ne yapar bu? Troll ya çocuk. Hop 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 hop. Hop. Kardeşim gel bir buraya. Kardeşim bir dakika ısırayım seni bir. Tamamdır. Sen de gel kardeşim buraya. Kardeş nereye? Nereye? Gel buraya gel buraya gel buraya. Ayı gücüne gel. Has has öldün mü? Bir dakika. Bir dakika. Hop şuradan. Şuradan bey kurtu yakalanmama. Da, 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 da. Lan beni salın lan. Lan beni sal. Bir dakika. <laughs> Hadi be. Abi çok az daha item lazım bana ya. <laughs> Güzel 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 uğraştık. Kardeş bizim adamlar gene ölüyor. Lan bıraktığım gibisiniz halinde ya. Pasifim yok, pasifim yok, giremem. Bu ne yapar bu manyak? Dans eder bak bak. Bir dakika abi. Lan. Ben gene öldüm. Lan beni sal lan. Hadi. Belki kaçarım. Ananı avradını ulti attılar. Kaç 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 kaç. Bak lifesteal bak, lifesteal bak. Kardeşim benim. Hadi canı dolduruyorum, canı dolduruyorum, canı dolduruyorum. Fuck, fuck, fuck. Yürü git lan. Bak abi. Bir dakika, bir dakika hadi. Hadi. Yardım lazım, <laughs> yardım lazım. Yardım lazım, yardım. Yardım lazım. Hadi oğlum. Yardım lazım. Çok güzel.
Tamam. Gel buraya sen gel. Ne bu artistik ya senin? Gel buraya gel. İki saat beni peşin bırakmadın. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Ne oldu? Ne oldu? Devran döndü. Ne oldu kardeşim? Ha? Ne oldu? Kaçtın. Al kaçtın şimdi. Bak bak bak. Bak nasıl kaçtı. Sen de gel buraya. Sen de gel buraya. Lan gel lan buraya. Ha ne oldu? Hırrrr. <laughs> Abi can yenilenmesini gördünüz mü? Bu arada can yenilenmesini gördünüz mü abi? Kaç saat dayandım. Kesemediler. Ne oldu lan? Tek ayıya dalıyorsunuz. Ayı gibi. Bir de bir de bana ayı diyorlar. Abi şu an bin sekiz yüz bir can yenilenmem var. Bak bin sekiz yüz bir. Bu gitgide artacak. Daha benim iki warmog, üç warmog olayım var daha. Bak daha üç. Ve pasifte göremedik ne kadar can yenilediğini. Ya demeyecek gördüğünüz zaten direkt fullledik canı kaçarken. Hop hop bizim adamlara mı giriyorlar? Yok. Lan. Oğlum sal beni lan. Man- manyak mısın nesin gene geldim başıma. Oğlum beni sal sal. Lan sen tek kesemezsin zaten beni. Anla ya şunu. Geliyorum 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 geliyorum. Ölmeyin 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 ölmeyin. Geliyorum. Ölmemeniz lazım. Ayı gibi geliyorum. Ayı gibi geliyorum. Geldim ulan. Lan. Gel lan buraya. Sen gel buraya gel. Gel bakalım sen. Hayır kaçamazsın kaçamazsın. Bundan geçiriyorum onu, bundan geçiriyorum. Çok güzel. Tamam buna gelsin. Dur şunu ısırmam lazım. Manam yok. Hop. Yes. Yes yes yes. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel abi şu an. Oğlum gene öldürer bunları ya. Girer miyiz? Ben bekliyorum. Selamun aleyküm. Sen gel bakalım buraya. Bir dakika. Ulan. Kardeşlerim. Sal beni. Lan sal beni. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Kardeşim benim be. Kendinize iyi bakın. Sakın ama sakın benim için üzülmeyin. Sakın sakın. Yok bak canı fulluyorum zaten. Bak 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 gel. bin dokuz yüz otuz dörtteyiz abi şu an. Çok güzel. Try yarıyor abi taptan. Çok güzel. Abi hayvan gibi vakit kazandırıyor. Bu arada flashsız da ben orada kaçardım da. Ne olur ne olmaz ölmek istemedim ya. Ölseydim çünkü baron baron kesin giderdi abi. Abi bunu da satarsam diğer Warmog'u da bitiriyorum. Çok güzel. Son bir Warmog'cuğumuz kaldı. Totalde altı K canımız var ve şu an büyük ihtimalle pasifimizle beraber bu iki bin üç yüz ya da iki bin dört yüz belki de iki bin beş yüzdür. Çünkü iki tane Warmog ekledik biz bunun üzerine. Sunfire'da bildiğiniz üzere şey yok. Siz söyleyin. Can yenileme yok abi. O yüzden büyük ihtimalle şu an iki bin beş yüzlerde falan hayvan gibi güçlüyüm. W ısırığım sadece altı yüz otuz bir ve ilave canımın yüzde on beş kadarı diyor. Aman aman aman. Geldim oğlum. Bir dakika. Attım ben bunu. Gel buraya. Bu ölürse... Ananı avradı. Ben buraya nasıl geldim ya? Tamam. Tamam. Ona ona. Hayır hayır hayır. Attım arkaya, gidemedi gidemedi. Fuck.
Gidemiyorum abi. Yok pasifim yok, pasifim yok, pasifim yok. Pasif gelecek. Bir dakika, pasifim yok, pasifim yok şu an. Giremeyiz, giremeyiz, giremeyiz. Pasifim yok. Aa, pasifim yoktu abi. Pasifim yoktu şu an. Canımı dolduruyorum zaten ama. Ben bunlar bana kule altı giremezler ki bu arada. Ben niye korktum ki bu kadar? Da baronu alayaklar. O sıkıntı. Abi çalamayı konu ya. Deneyim çok zor. Çalamayı konu. Sok oynatmayacaklar ki bizi. Abicim. Gel lan buraya. Tamam buna giriyorum. Bir dakika. Of! Tek yedi. Tamam sen de gel, sen de gel, sen de gel. Bir dakika. Hayır gidemedi, gidemedi, gidemedi. Çok güzel. Tamam tamam tamam. Barona vurma, barona vurma lan, barona vurma, çaldıracağız lan, çaldıracağız. Aha ben çaldım onu, onu da çaldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Bak bak bak, ona tıklayacak lan, onu tut lan, tut onu, tut. Ya bir işe yarar artık ya. Bir dakika, atla lan arkaya. Hadi oğlum. Yes. Yes be. Sonunda be. Sonunda lan takımım oynamaya başladı sonunda. Gerçekten mükemmel değil miydik orada? Abi gerçekten bana hiçbir şey yapamadılar. Warmog da bitti aga. Sıradaki gelsin. Ha bitmedi de şunları da almam lazım galiba. Altıncı Warmog'u da aldık ve şu an yedi bin canımız var. Pasifimizi unuttan pençesinden elli defa kullandık. elli defa beş canımız arttı. iki yüz elli can buradan geldi yani. Toplam ikinci şanstan iyileşimi üç bin altı yüz üçte ve gerçekten canlandırdan da canlandır çok fazla iyileştirmemiş. Nasıl ikiliyor arkadaş rakip? Rakip nasıl ikiliyor? Ya da nasıl bir support bizim A D carry'i kesiyor? Geliyorum. Çok yavaş koşuyorum ama tek sıkıntı o. iki bin yirmi iki lifesteal'da. Sen gel bir buraya ya. Gel buraya gel. Tamam. Tamam. Vuruyor ama bu çocuk bana. Hop. Tamam can, can yeniliyorum. Al onu. Tamam aldık bunu. Çok güzel can yeniliyorum abi. Çok güzel. Çok güzel. Dayan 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 dayan. Çok güzel. Öldüremiyorlar beni. Lol. Gel lan buraya. Nereye kaçan? Nereye kaçan? Nereye kaçan? Öyle bir dünya yok abi. Öyle bir <laughs> dünya yok. Bak bak. Yorula yorula kesiyorum adamı. Ee, bir dakika bir dakika. Gel buraya, buraya gel. Ya buraya gelsene. Gel buraya. Bak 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 bak. <laughs> Ya bu hareketler ne? Ne bu hareketler? Yakışıyor mu sana hiç? Ha?
Gerçekten elleyemiyorlar valla. Abi cana baksana. Pasif iki bin yüz bir de can dolduruyorum. Bu arada daha fazlaydı bu. Ve pasifimle olduğu zaman büyük ihtimalle kesin üç binlerde bir şeydir abi. Bakamıyorum ama o an. O an çıkıp bakamıyorum bir türlü. Çünkü fight bayağı uzun sürüyor. Bizimkiler gene öldü. Oğlum nasıl lan? Gene öldüler. Çık çık çık. Buraya gelmez herhalde. Geldi lan. Ama arkadan diğer adam geliyor bu arada, dur. Vuruyoruz ama. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Hayır, bana büyü atma, bana büyü atma. Botum yok. Pasif. Pasifim olsaydı alırdım ya. Pasifim olsa canım dolardı abi. Abi M F oyunun bitmesini sağladı. Gerçekten e, zaten hak ettiği bir oyun değildi. Biz altı Warmog'u çok tatlı bir şekilde yaptık. Oyunda açıkçası kazanma niyetim yoktu bu M F yüzünden. Biz bunu raporlayacağız zaten. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Voli'nin gidiş şerefine böyle bir video çekeyim dedim. Artık bundan sonra rework giyecek şampiyonlar hangileri ise abi onların videolarını çekip sizlere yüklemeye çalışacağım. Ondan sonra yenilenmiş hallerini çekeceğim. Büyük ihtimalle Perşembe günü gelecek e, Volibear'ın bu rework olayı. Perşembe günü zaten ya gecesinden yüklerim ya da sabahına size video yüklemeye çalışırım. Umarım video hoşuna gittiyse, video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın. Tank videolarını özlediğinizi biliyorum. Yakında bunların devamını getirmeye çalışacağım abi. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Böyle salak olun.